İnsanlığı Ay'a çıkartan Apollo programı devam ederken ve astronotlar hala Ay'a inip Ay toprağı ve taşları toplarken 1972 yılında geleceğin uzay çalışmalarına yön vereceği düşünülen uzay mekiği projesi başlatıldı. Mekik yeniden kullanılabilir olmasıyla uzay erişimi kolaylaştıracak ve ucuzlatacaktı. Uzay mekiği sayesinde astronotlar her hafta uzaya çıkabilecek ve alçak dünya yörüngesindeki devasa uzay istasyonlarında çalışacak, uzayda temiz elektrik üretip dünyaya gönderecek ya da Mars'a gitmek için muazzam uzay gemileri inşa edeceklerdi. Bu hayalle tasarlanan uzay mekiği 1981 yılında ilk seferine çıktı ve iddia edildiği kadar olmasa da uzaya düzenli olarak seyahat edilmeye başlandı. Mekik sayesinde uzay yarışında herkesi açık ara geride bıraktığını zanneden Amerika, 15 Kasım 1988'de Sovyetlerin Buran mekiğini fırlatışını izleyince buz kesti. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Sovyet Rusya'nın yıkılmadan önceki son büyük uzay projesi olan Buran uzay mekiğinden ve onu taşıyan Energia roketinden bahsedeceğiz. Yeniden kullanılabilir uzay mekikleri daha ortada bir ay programı daha yokken üzerinde çalışılan bir fikirdi. 1960'larda hem Amerika hem de Sovyetler uzaya hızlı ve kolay erişim imkanı sağlayabilecek uçan gövde tipli araçlar üzerine çalışıyor ve çeşitli prototipler hazırlıyordu. Bu prototiplerin çoğu birkaç astronotu ve bir miktar kargoyu uzaya çıkartabilecek sistemlerdi. Ancak 1972 yılında NASA tarafından duyurulan uzay mekiği bu projelerin hiçbirine benzemiyordu. Mekik hakkında açık kaynaklardan ve istihbarat çalışmaları ile elde edilen bilgiler, geçmişe tasarlanan ve o günlerde tanıtılan araçla örtüşmüyordu. NASA'nın üzerinde çalıştığı uzay mekiği, Amerikan halkına uzaya mevcut roketlerden 10 kat daha ucuza gidebilecek, yılda 60 sefer yapabilecek ve seferini tamamladıktan sonra bir sonraki uçuşa kolayca tekrar hazırlanabilecek bir sistem olarak sunuldu. Ancak Sovyetler Birliği'ndeki uzmanlara göre uzay mekiği karmaşık, ard arda kullanılamayacak kadar yoğun bakım gerektiren ve kesinlikle ekonomik olmayan bir tasarıma sahipti. Sovyetler, tasarlanması ve işletilmesi iddia edildiğinin aksine çok masraflı ve dertli olacak olan mekik programının altında bir bit yeniği olduğunu düşünmeye başladı. Mekik üzerine yaptıkları analizlerin sonucunda bu kadar maliyeti yüksek bir programın Amerikan Senatosu tarafından ancak askeri kullanım olacaksa kabul edilebileceğine karar verdiler. Sovyetlere göre uzay mekiği, büyük askeri istihbarat uydularını, silahlı uzay araçlarını yörüngeye çıkartmak, Rus gözlem uydularını kaçırıp incelemek ve olası bir savaş sırasında yörüngeden Rusya'yı nükleer silahlarla vurmak amacıyla kullanılacağını düşündüler.
Bu fikir saçma gibi gelse de mekiğin sürekli büyüyen yük bölmesi, artan maliyetine rağmen üzerinde çalışılması gibi konulara ek olarak uzay mekiğinin görev yapması amacıyla Amerika'nın batı yakasındaki Vandenberg hava üssünde yeni bir fırlatma rampası inşa edilmeye başlandı. Ve bu rampadan kalkacak bir mekiğin yükseliş rotası çok rahatlıkla Moskova üzerinden geçebilecek bir noktadaydı. Son gelişmeler ışığında mekiğin aslında bir silah olarak kullanılacağına karar veren Rusya, diğer her alanda yaptığı gibi bu konuda da mekik ile boy ölçüşebilecek bir sistemin hazırlanmasına karar verdi ve 1976 yılında Rus uzay mekiği projesi Buran hayata geçirildi. Buran tasarım itibariyle uzay mekiğine çok benzeyen bir yapıya sahipti. Bu nedenle de sıklıkla mekiğin kopyası olduğu söylenir. Ancak durum bundan çok daha farklıdır. Kremlin ve Kızıl Ordu, uzay mekiğinin yapabildiklerini yapacak bir aracın hızlı bir şekilde geliştirilmesini talep etmişti. Sovyet mühendisleri ise zamandan kazanmak için uzay mekiğinin halihazırda hesaplanmış şeklini ana kalıp olarak kullanmayı tercih etti. Ve bu tasarım benzerliği aslında uzay mekiği ile Buran arasındaki yegane benzerlikti. İki sistem bu noktadan sonra farklı çalışma mantıkları ve özelliklere sahipti. Sovyet tasarımcılar ilk olarak mekiğin üzerindeki devasa motorların gereksiz olduğuna karar verdi. Bu devasa motorlar hem sistemi ağırlaştırıyor hem de yer kaplıyordu. Üstelik yörüngeye çıktıktan ve turuncu ana yakıt tankını attıktan sonra işlevsiz ve ölü ağırlıktan ibaretti. Yeniden kullanılabilir olmaları ise Sovyetler için son derece göreceliydi. Her uçuştan sonra binlerce iş saati bakıma ihtiyaç duyan bir motor onlar için işlevsel ve yeniden kullanılabilir sayılmıyordu. Bu nedenle Buran üzerinde manevra ve yörünge ayarlama iticileri dışında bir motor koymadılar. Bu kararları sayesinde hem araçta büyük bir alan kazanmış oldular hem de Buran'ı mekikten 20 ton daha hafifletmiş oldular. Üzerinde motor bulunmayan Buran'ı yörüngeye çıkartma görevini ise ayrı olarak geliştirilen Energia roketiyle sağlamaya karar verdiler. Energia roketi özellikle tam yükle 100 tona yaklaşan Buran mekiğini taşımak için geliştirildi. Ancak uzay mekiğinin taşıyıcı motorlarının aksine Energia Buran olmadan da görev yapabilme kabiliyetine sahipti. Bu kabiliyet sayesinde 100 tonluk bir yükü uzaya çıkartabilir ya da daha hafif bir insanlı iniş aracını Ay'a gönderebilirdi. Energia roketi ayrıca tamamen sıvı yakıtlı motorlara sahipti. Bu da motorların itiş gücünün sefer sırasında arttırılıp azaltılmasına, gerekirse tamamen kapatılmasına imkan veriyordu. Ayrıca bu sıvı yakıtlı yan iticiler Amerikalıların Challenger faciasında acı yolla öğrendiği katı yakıtlı iticilerin sahip olduğu pek çok problemin yaşanmasını engelliyordu. Olası bir acil durumda personelini korumak için Buran ayrıca fırlatma koltuklarına sahipti. Bu fırlatma koltukları 30 km irtifaya kadar yaşanabilecek bir problemde astronotların güvenli aracı terk etmelerini sağlayacaktı. Buran mekiğinin bir diğer farklı özelliği ise insansız olarak da görev yapabiliyor olmasıydı.
Uzay mekiğinde bulunmayan bu özellik sayesinde Buran insan gerektirmeyen uydu bırakma görevlerine tek başına çıkabilir, Mir uzay istasyonunda görev yapan personeli alıp dünyaya getirebilir ya da yörüngede arızalanan bir başka mekikteki astronotları kurtarıp hiçbiri aracı kullanma kabiliyetinde olmasa dahi dünyaya getirebilirdi. Buran ayrıca kendi başına seyahat etme imkanına da sahipti. İlk tasarımında üzerine yerleştirilen iki jet motoru sayesinde atmosfere giriş sonrasında daha rahat manevra yapması planlanmıştı. Prototip aşamasında jet motorlu şekli de test edilmişti. Ancak iki motorun yeterli gelmediği, dört motorunsa aracı ağırlaştıracağına karar verildiği için bu fikirden vazgeçildi. Amerikalı kuzeninden bu özelliklerle ayrılan Buran Mekiği ve Energia roketi 15 Kasım 1988 günü ilk test seferine çıktı. Yörüngeye ulaşan ve dünya etrafında iki defa dolaşan Buran, daha sonra pilotsuz olarak kendi başına fırlatıldığı Baykonur Kozmodromu'ndaki piste iniş yaptı. İniş sırasında bölgede sert rüzgarlar olmasına rağmen Buran'ın otopilotu hava sakinmiş gibi rahatlıkla inişini gerçekleştirdi. Bu başarı sonrasında projenin devam ettirilmesine karar verildi ve 5 mekikten oluşacak bir filo kurulması için emir verildi. Hazırlanan planda ikinci mekik Ptichka 1990'da, üçüncü mekik Baykal ise 1994'te uçacaktı. Programa göre Energia roketi de geliştirilerek 175 ton yük taşıyabilecek ve bütün parçaları yeniden kullanılabilecekti. Proje üzerinde çalışılmaya başlanmış ve ikinci mekik %95 oranında tamamlanmış olsa da çalışmalar ilk uçuştan sonra devam edemedi. Zira ekonomik ve sosyal olarak karmaşa içerisindeki Sovyetler Buran gibi bir projeyi destekleyebilecek durumda değildi. 1991 yılında Sovyetler Birliği çöktüğünde ise resmen unutuldu. Baykonur Kozmodromu'nda depoda tutulan Buran, yıllar süren bakımsızlık nedeniyle depolandığı hangarın çökmesiyle yok oldu. Üretimi yarım kalan diğer sistemlerin bir kısmı ise ya satıldı ya sergilenmek üzere dışı onarılıp müzelere götürüldü ya da parçalandı. Kimsenin istemediği Buran projesi de bu şekilde son buldu. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.